Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağında bir doğal sayının karesi ve küpü var. Evet, üssü 2 olan sayılar karesi diye okunur. Üssü 3 olan sayılar ise küpü diye okunur. En kısa sürede öğrenmeniz gerekir. Sorularda karşınıza çıkacak kelimeler bunlar. Eğer birbirine karıştırmazsanız soruları çok daha rahat çözersiniz. Evet, soruları çok daha iyi çözebilmek için, konuyu çok daha iyi anlayabilmek için ne yapmak gerekiyor? Bol bol tekrar etmek, yani örnek çözmek gerekiyor. Bak şimdi ekrandaki örnek diyor ki aşağıda verilen üslü sayıların okunuşunu yazalım. Sınavlarda da bunu biz böyle istediğimizde bazen çocuklar cevaplarını yazıyor, sayısal cevaplarını. Yani 4'ün karesi işte şuna eşittir, 16'ya eşittir gibi. Bakın bu örnekte böyle bir şey istenmiyor. Yeşile boyadığım yere lütfen dik gözünü. Üslü sayıların okunuşunu yaz diyor. Senden soruda ne isteniyorsa sınavda onu yapmalısın. Eğer yapmazsan doğru kabul edilmez ve de oradan puan alamazsın. Şimdi benden ne istemiş? Evet, okunuşlarını yazmamı istemiş. O zaman lütfen okunuşlarını yazalım mı? Hadi karesi olanları pembeyle yazalım. Değil mi? Şu lütfen kuvvete bakalım. Bak görüyor musun? Neydi bu karesi? Kimin? 4'ün karesi. Okunuşlara lütfen dikkat et. Tabii ki bunu biz 4 üssü 2 diye de okuyabiliriz ama bu özel bir okunuş. 2'ye özel bir okunuş. Hatta bak şöyle yapalım mı? Üstteki 2 yüzünden okunuyor bu karesi diye. Aynen devam edelim. Bak yine 2 gelmiş kuvvet olarak. Ne diyeceğim? Kimin karesi bu? 25'in karesi. Aynen yazıyorum bak. 25'in karesi. Aynen. Bu karesi kelimesi nereden geliyordu? Hemen onu yine boyayalım. Bak üst mavi. Görüyor musun? Karesi kelimesini de maviye boyadım. Renkli çalışırsan matematikte çok iyi anlayacağını ben biliyorum. Birazcık dikkat et, sen de göreceksin. Bak şimdi kuvvet 3 oldu. Yani neydi bunun okunuşu? Küp. Değil mi? Kimin küpü? Bunu da maviyle yazalım mı? Hadi. Burada da 7'nin küpü diyor. Çok basit. Şu küpü kelimesini de boyuyorum. Sarıya sarı. Aynen. Dikkat. Yine üst 3. Ne diyeceğim? Kimin küpü bu? 18'in küpü. O zaman yazacağım. Türkçe yazıyorum.
Evet. Benden soru bunları Türkçe yazmamı istemiş. Bak küpünü de boyadım, görüyor musun? Renkli çalış, dikkatli ol, soruları da doğru çöz. Örneğe dikkat et. Aşağıda verilen çarpımları üslü sayı olarak yazalım diyor. Senden ne istiyor? Çarpma diyor. Üslü yaz diyor. Evet. Çarpıları bu arada eski sembolüyle yazmışım. Sen onları noktaya çevirebilirsin. Ya da noktalı görürsen onların çarpı olduğunu bilmelisin. Burayı sakın unutma. Öğrendiğin bilgiler seninle birlikte bir üst sınıfa gelecek. Şimdi bak benden ne istiyor? Çarpma diyor, çarpma. Sadece üslü sayı olarak yaz. Aynen. Şimdi ekrana bak ilk örneğe. Kaç tane 5'i yan yana yazıp çarpmışlar? 2 tane. Şu 5'i o zaman yaz. Kaç tane demiştik? 2 tane. O zaman demek ki 5 üssü 2. Okunuşu neydi bunun? Özel bir okunuşu vardı. Hatırla hatırla. Karesi. Evet. 5'in karesi. Alta indim. Bak 8'i yazdım. Kaç tane 8'i yan yana yazıp çarpıyor? 2 tane. Okuyorum 8'in karesi. Kaç tane? 12 dediğine göre 12'yi bir yazdım. Kaç tane? 2 tane. Bak bu da 12'nin karesi. Yana geçtim. Görüyor musun? 4'ü bir yaz. Evet. Kaç tane 4 çarpılıyor? 3 tane. Hadi okuyalım. 4'ün küpü. 3 olduğunda küp diye okuyorduk. 6'a indim. Kim çarpılıyor kendisiyle? Tabii ki de 6. Kaç tane 6'yı yan yana yazıp çarpıyorum? 3. Hadi oku benimle. 6'nın küpü. İndim aşağıya. Bak 25. 25'i bir yaz. Kaç tane 25 yan yana yazılıp çarpılmış? 2. Okunuşunu hatırla. 25'in 2 olduğu için kuvvet karesi. Sağa geçtim. Görüyorsun onları. Onu yaz. Kaç tane 10 yan yana yazılıp çarpılıyor? 3 tane. 3 olduğunda nasıl okuyorduk? Benimle birlikte oku. 10'un küpü. Aynen 17'leri görüyorsun. 17. Kaç tane 17 çarpılıyor? 2. Hadi okunuşunu hatırla. 17'nin karesi. Aferin. Şimdi bak 231'ler çarpılıyor. O zaman şu 231'i bir yazalım. Kaç tane? 3 tane. Hadi benimle birlikte oku. 231'in küpü. Evet, yeni örneğimiz ekranda. Örneklere lütfen dikkat. Dikkat. Senden ne istiyor? Aşağıda üslü olarak verilen sayıları çarpım şeklinde yazın diyor.
Çarpım şeklinde. Çarpma diyor gene. Bak sonucu sayısal istemiyorum diyor. Sadece verdiklerimi yan yana çarpım şeklinde yaz diyor. Bak bu kadar. Sınavda senden böyle istenirse böyle yapman lazım. Çarpmayacaksın. Aynen. Bak ilk örneğe. 2'nin karesi, artık okunuşlarını öğren. Benle birlikte oku. 2'nin karesi yani 2 tane 2'yi yan yana yaz. Çarp diyor. Ama böyle yaz diyor. Çarp diyor dediğim yani çarpıyı koy diyor. İndim alta. 1'in küpü. Yani 3 tane 1'i yan yana çarpım olarak yaz diyor. Bak çarpmıyorum. Böyle bırakıyorum. Çarpım şeklinde bırakıyorum. 9'un karesi. Kaç tane 9? 2 tane 9'u çarpım olarak yan yana yaz diyor. Yazdım. 3'ün küpü. 3 tane 3'ü çarpımla yan yana yaz diyor. Görüyor musun? 7'nin karesi. 2 tane 7'yi bak yazdım. 3 tane 0'ı yan yana yaz ama çarpım olarak yaz diyor. Aynen. Geçtim sağa. 4'ün karesi. Yani 2 tane 4'ü yaz diyor çarpım olarak. 100'ün karesi. 2 tane 100'ü yaz diyor çarpım olarak. Son örnek 24'ün karesi. Kaç tane 24'ü? 2 tane 24'ü yan yana yaz ama çarpım olarak yaz diyor bana. Evet bak yeni örneğimiz ekranda. Senden ne istenildiğine lütfen dikkat et. Sınavda da benim gibi renkli kalemin olmayabilir ama istenilenin altını istersen çiz. Aşağıda verilen üslü sayıların değerini bulalım diyor. Şimdi bak burada üslü yazdım sana diyor. Lütfen okunuşunu yazma diyor. Lütfen çarpım olarak yazma diyor. Bana diyor değerini bul. Evet değerini bul, bu kadar. Hadi bakalım. Önce ama anlayarak. Değil mi? 3 tane biri yan yana yazıp çarpmayacak mıyım? İlk örneğim bunu diyor. 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1. Zaten yan yana kaç tane 1 çarparsanız çarpın. O davulun sesi gibi 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1, 1 gelir. Değil mi? Değişmez. 5'in karesi yani 2 tane 5'i yan yana yaz diyor çarpım olarak. Ama değerini bul dediği için, soruda benden değerini bul dediği için artık çarpıyorum. 5 kere 5, bak değerini yazıyorum. 25'e eşitmiş. 6'nın karesi yani 6 çarpı 6 yani değeri 36.
7'nin karesi 7 çarpı 7 yani değeri 7 kere 7 49. Çarpım tablosu çok önemli. Burada da gerekli. Lütfen hayatından çıkarıp bir kenara koyma. Çarpım tablosunu en kısa sürede öğren. 2'nin karesi yani 2 çarpı 2 yani değeri 2 kere 2 4. 4'ün küpü yani 4 çarpı 4 çarpı 4. Bak bunları tek tek çarparsan 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. Bir süre sonra sen şunu gördüğünde şunu hatırlayacaksın. Bunu gördüğünde bunu hatırlayacaksın. Aynen bak bunu gördüğünde boyuyorum. Bir süre sonra yapa yapa hatırlayacaksın. Elinde değil hatırlayacaksın. Hadi bundan sonrakileri boyayarak devam edelim. 10'un küpü yani 10 çarpı 10 çarpı 10. Bunun da kolay yoldan yazılışı vardı. Bütün birleri çarparsan 1 çıkar. Şu sağlardaki toplam 3 sıfırı evet birin sağına yapıştır. Hadi boyayalım mı? Bak bunu gördüğünde bunu yazacaksın. Aynen. Değerini yazacaksın. Otomatik yazacaksın. Ama bol bol pratik yapmalısın. O ayrı bir konu. 8'in karesi ne demek? Bak 8 çarpı 8 demek. O da ne demek? 8 kere 8 64. Sen bunu bir süre sonra gördüğünde yani 8'in karesini 64'e eşit olduğunu hatırlayacaksın. 3'ün küpü ne demek? 3 çarpı 3 çarpı 3. Tek tek çarptığım zaman bu 3'leri 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. Evet, bunu da hatırlayacaksın. 3'ün küpü 27'ye eşit. Her zaman 27'ye eşit olacak zaten. Yani değişmeyecek ki. Sen de yaza yaza ister istemez öğreneceksin. Emin ol buna. Sıfırın karesi ne demek? 2 tane sıfırı yazdım, çarptım. Tabii ki de 0. Şimdi burada zaten bir numara yok da gene de sıfırın karesini gördüğünde yerine 0 yazacağını bileceksin. 10'un karesi ne demek? 10 çarpı 10. 10 kere 10, 100. Bunları zaten kolaylıkla yaptığını, yapabileceğini biliyorum. Aynen gördüğünde yazacaksın. 9'un karesi 9 çarpı 9. Yani 9 kere 9 81. Yani sen şu 9'un karesini gördüğünde 81'e eşit olduğunu artık söyleyebilir duruma geleceksin. Evet, soruyu görüyor musun? Bak A'yı nasıl vermiş görüyor musun? Üslü sayıların toplamı, B'yi de üslü sayıların farkı olarak vermiş. Benden ne istiyor biliyor musun? A'yı B'yi bul o ifadelerden. Sonra da A'yı B'ye böl diyor. Şimdi tek tek sırayla gel, değil mi? Bana sırayla gel. Şimdi önce şu ifadeyi yapalım. Şunu bir aşağıya yazalım. A'yı bana ne vermiş? 6'nın karesiyle 9'un karesini topla diyor bana. Sen şunun karesinin neye eşit olduğunu biliyor musun? 6 kere 6. Evet, 36 eşit. Peki bunun karesinin neye eşit olduğunu biliyor musun? 9 kere 9. Bu kadar. 36 ile demek ki 81'i topladığımda ben A'yı bulacak mıyım? Tabii ki bulacağım. Bak ben direkt yazıyorum. Sen alt alta yazıp lütfen kontrol ederek bir topla. İndim aşağıya. Yani şuna geçeceğim. Evet, şunu bir yazalım mı? B'yi bana ne vermiş? 2'nin karesinden 1'in karesini sana zahmet bir çıkar demiş. Hadi. Bunu biliyorsun. 2 kere 2, 4. Bunu biliyorsun. 1 kere 1, 1. Yazalım mı yerine? Yani 4'ten 1'i bir çıkaralım mı? Üslü sayıların değerini buldum. Şimdi de işlemi yapıyorum. 4'ten 1 çıkartırsam 3 kalır. Ya benden ne istiyordu bu soru? Dönsene bir soruya. Aynen. A'yı B'ye mi böl diyor. Hadi. A'yı diyor B'ye bölelim. A'yı kaç bulduk? Bir A'yı bulalım mı? Nerede bu A? Bak. A'yı 117 bulduk. Demek ki ben 117'yi B'yi kaç bulduk? B'yi bul, B'yi bul. Evet, B'yi bak 3 bulduk. Hadi 3'e bölelim diyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız ama? Cevabı bulmak için tabii ki de 117'yi 3'e böleceğiz. Bazen işlemleri direkt yazıyorum. Bazen de yapıyorum seninle beraber. Sen de lütfen kağıt kalemini al. Benle beraber yap. Şunu bir yaklaştırayım. Hadi devam. 1'de 3 yok. 11'de 3 3 kere. 3 kere 3 9 çıkartıyorum. Ne kaldı elimde? 2 kaldı. İndim 7'yi. 27'de 3 9 defa. 3 kere 9 27. Bölme bitti. Çünkü 27'den 27'yi çıkarınca ne kalır? 0 kalır. Cevabım neymiş benim? Bak şu bölme işleminin cevabı 39'muş. Aynen. Beraberce senle beraber cevabını bak bulduk. Görüyor musun? Evet, bu sorunun cevabı 39'muş. Evet, yeni örneğimizi görüyorsun. Bak boyuyorum. Okuyabilirim. 4'ün küpüyle 3'ün küpünü topla diyor. Sonra da onlardan 1'in küpünü çıkar diyor. Ve bana işlemin sonucunu bul diyor. Hadi. İfadeyi gel aşağıya bir daha yaz. 4'ün küpü ile 3'ün küpünü topluyoruz. Eksi diyoruz. 1'in küpünü çıkarıyoruz.
Şimdi tek tek. Aynen tek tek. Şunu gördüğünde bir şey hatırlayacaksın demiştim. Daha önceki örneklerde yapmıştık. Bak yapa yapa hatırlayacaksın. Bu 64'e eşit. Gördüğün an bunu yazacaksın. Tekrar tekrar çarpmayacaksın. 3'ün küpü gördüğün anda hatırlayacaksın, 27'ye eşit. Sorular da işte böyle kolaylaşacak. Eğer sen bunları hatırlarsan sorularda, işlemlerde bu kadar kolay olacak. Hadi bakalım yerine yazalım. 4'ün küpü neymiş? 64. Aradaki işlem toplama. 3'ün küpü neymiş? 27. Aradaki işlemle çıkarma. 1'in küpü ne? 1. Evet, devam edelim. Önce toplamayı yapman lazım, değil mi? 64 ile 27'yi toplarsan ne yapar? 91 yapar. Lütfen sen kontrol et. Sakın kontrol etmeyi unutma. Şimdi 91'den de 1'i çıkaracağım. Niye? Şunu önce topladım. Değil mi? 91 buldum. Şimdi de 91'den 1'i çıkaracağım. Ve de ne bulacağım? Tabii ki de 90 bulacağım. Zor mu? Allah aşkına söyle, zor mu? Değil. Tabii ki de değil. Eğer sen bu konuyla ilgili bol bol örnek, bol bol pratik yaparsan hiç zor olur mu? Olmaz tabii ki. Lütfen pes etme. Çalışmaya devam et. Bol bol örnek çözmeye ve pratik yapmaya devam et. Güzel olacak. Öğreneceğiz. Bu matematiği beraber seveceğiz. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz sona erdi. Bir sonraki durakta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.